My poor mom says. Garip anam der ki, "Son, when you buy me flowers, I feel like you are throwing your money in the trash." Bana çiçek satın aldığınızda paranızı çöpe atıyor gibi hissediyorum. Ben de anneme derdim ki saçmalama bre bacı, resmen çöpe atıyorum. Ne hissetmesi anasını satayım. Peki hocam, paramızı boşa harcamak istemiyorsak arkadaşlar belki ananıza, olmadı babanıza, işte karınıza, belki bacınıza ya da bacanağınıza ne yapıyorsunuz? En güzel uygulama Lingo Panda. Alıyorsunuz, İngilizceyi öğreniyorlar. Lingo Panda uygulamasının yapay zekasına göz atalım.
What type of coffee would you like to have?
I would like to have a strong coffee, please.
Would you prefer espresso or our strong drip coffee today?
Arkadaşlar, bu diyalog tamamen yapay zeka üzerinde gerçekleşmiş olup yanlışlar yapsanız dahi yapay zeka üzerinden Lingo Panda uygulamasında mükemmel düzeltmelerle size İngilizce öğretmeye hazır.